Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Makine Resim Konstrüksiyon mezunuyum. Tasarıma dayalı bir meslek olduğu için görsel hafızam ve matematiksel hafızam iyi olduğunu düşündüğüm için bu mesleği tercih ettim. Püf noktaları, program bilgisi, ölçüm araçlarının kullanımı, istenilen parçaların özelliklerini biliyor olmak ve detaylandırarak teknik resmini çiziyor olmak gerekiyor. 2 yıldır mezunum. Stajlarım ve iş deneyimlerim oldu. Pandemi süresinde işten ayrıldım. 2,5 aydır işsizdim. Bütün firmalar etkilendi. Gerek işverenler gerek işçiler olsun. Ben ve benim gibi yeni mezunlar özellikle iş bulmak için beklerken böyle bir süreçten geçtik. İş İstihdam Ofisi projesine denk geldim. CV oluşturdum ve Kartal İstihdam Ofisi'nden arandım. Sürekli bir bağlantı halindeydik. İş görüşmelerinden geri dönüş aldığımda bana bilgi verdiler. Ben de görüşmelere davet edildiğimde iş görüşmelerini gerçekleştirdim. Aydınlatma sistemleri üreten bir firma. Ben de burada aydınlatma sistemlerinin tasarımlarını yapıyorum. İstenilen parçayı çiziyorum, lazerciye yolluyoruz. Kesildikten sonra parça buraya geliyor. Büküm işlemi, boyama işlemi, montaj işlemi olduktan sonra pleksisi kesiliyor. Pleksi takıldıktan sonra ürünün kalite kontrolden geçip paketlenip müşteriye gönderiliyor. Sıcak bir ortam var. Resmiyet ve samimiyet beraber yürütülüyor. Güzel ve mutluyum. <laughs> Güzel ve mutluyum. İstihdam ofislerini tavsiye ediyorum. Benim gibi genç mezun iş arayanlar bakıp başvurabilir. Zaten çok samimi, sürekli geri dönüş alınan bir platform. Ben istihdam ofisleri sayesinde iş buldum. Herkese tavsiye ediyorum.